İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Hemen reflektörleri koy. Meraklıları uzaklaştır. Hemen yüz on ikiyi ara. Durumu bildir. Olay yerinin güvenliği sağlanmalı. yüz on iki acil yardım aranmalı. Ben ilk yardımcıyım. Sana yardım edeceğim. Yaralı değerlendirilerek doğru ilk yardım uygulanmalıdır.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Çökme tehlikesi falan yok. Ben ilk yardımcıyım. Sakin olun. Hey, sen nasılsın? Cevap vermiyor. A B C'sine bakmalıyım. Turbo yaralıya baş çene pozisyonu veriyor. Bak, dinle, hisset yoluyla yaralının solunumunu dinliyor. Solunum var. Turbo yaralının nabzını şah damarından üç parmağıyla kontrol ediyor.
Nabzı atıyor.
Turbo yaralıya koma pozisyonu veriyor. Bu temiz bezleri kanama bölgelerine bastırın. Sakın kıpırdama. Ayağını olduğun yerde tespit etmeliyim. İlk yardımdan sonra en yakın telefondan yüz on ikiyi arayın ve yardım gelene kadar olay yerinden ayrılmayın.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Ondan sonra Temel de demiş ki, uşağım ben Karadenizliyimdir da. <laughs> Aman Allah'ım, ne yapacağız şimdi?
Sakin olun. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben ilk yardımcıyım. Tolga, hemen Tülin'in anne ve babasını çağır. Turbo, Tülin'e hemlik manevrası uyguluyor.
Kızım, nasılsın, neyin var?
Çok iyiyim anneciğim. Şimdi rahatladım.
Turbo, sizlere çok teşekkür ederim. Kızımı kurtardınız.
Bir daha asla ağzımda bir şey varken gülmeyeceğime söz veriyorum.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Hava çok güzel Tolga. Aşağı inip bizimle oynasana.
Tamam, hemen geliyorum. Anne, ben çıkıyorum.
Tolga, yavaş ol. Ayakkabılarını bağlamamışsın. Tolga, sakin ol. Tülin, hemen Tolga'nın annesine haber ver. Dizinde küçük bir kesik var. Neyse ki yaranda bir cisim görünmüyor. Bu bez kan oldu. Yeni bir bez bastıralım. Teşekkürler Turbo. Kanama durmuş. Tolga'yı hemen yandaki polikliniğe götüreyim.
Geçmiş olsun Tolga.
Geçmiş olsun Tolga.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Okulların tatil olması ne iyi oldu. Artık ders çalışmak yok.
Neyse ki üçümüz de sınıflarımızı geçtik. Karnelerimiz hep pek iyi. Bisiklete binmek de çok keyifli. Tatil geldiği için babam bakımını yaptı. Tolga, senin bisikletin çok bakımsız görünüyor. Dizlik, dirseklik ve kask da takmamışsın.
<laughs> Böyle çok daha heyecanlı oluyor.
Çok hızlı. Virajı dönemeyecek galiba. Neyse ki yolun ortasında değiliz. İkinci bir kaza ihtimali yok. Tolga, iyi misin? Cevap vermiyor. Tülin, hemen birilerini bulup yüz on ikiyi ara. Turbo, Tolga'ya baş çene pozisyonu vererek solunumunu dinliyor. Soluk alıyor. Turbo, şah damarından Tolga'nın nabzına bakıyor. Nabzı atıyor. Turbo, Tolga'ya koma pozisyonu veriyor.
Teşekkürler Turbo. Bundan sonrasını biz hallederiz.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Çocuklar, madem okul pikniğine geldik, kim küçük bir keşif gezisine gelmek istiyor?
Ben istiyorum öğretmenim. Turbo, hadi Tolga'yı bul da hep beraber gidelim. Bakın, Tolga da geliyor zaten.
Çocuklar, bu ağaçlar şehrimizin akciğerleridir. Erozyonla mücadelede de en önemli görevi üstlenir ağaçlar.
Uf, kulağım.
Tolga ne oldu?
Ay, kulağıma bir şey girdi. İçinde kımıldıyor.
Böcek mi acaba? Bir bakayım. Dur biraz. Bir şey göremiyorum.
Sakın dokunmayın o zaman çocuklar. Hemen sağlık ocağına gidelim.
Kulağıma bir şey kaçarsa hiç dokunmam. Çıkarmaya çalışmam. Hemen en yakın sağlık kuruluşuna giderim.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Tolga, ben komşuya geçiyorum. Sakın etrafı karıştırma.
Tamam anneciğim. Anneme tamam dedim ama şimdi çok sıkılıyorum. Banyo dolabımda ne var çok merak ediyorum. Ona bakayım. Bakalım neler var. Yaşasın, gazoz buldum. Demek annem buraya saklıyormuş. Ah, ah, ah.
Tolga, ne oldu? Neyin var?
Gazoz şişesinden bir yudum acı ve tuhaf bir şey içtim. Galiba çamaşır suyuydu.
Ben sana yardım edeceğim. Sen hiç merak etme.
Tamam.
Sakın kusma. Hemen bir sağlık kuruluşuna gitmeliyiz. Ne olduğunu bilmediğim içecekleri içmem. Yanlışlıkla içersem hiçbir şekilde kusmam. İçen kişilerin de kusmasına engel olurum.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Tülin, bizi babaannenin köyüne davet ettiğin için teşekkürler. Rica ederim. İsterseniz biraz çevreyi gezelim. Şurada çok güzel çiçekli bir tepe var. Oraya gidelim ha? Ah, Tülin, ne oldu? Neyin var? Burnum acıdı. Galiba arı soktu. Arının iğnesi görünmüyor. Tolga, su şişesini ver. Sokulan yere soğuk su dökelim. Sen de koş Tülin'in dedesine haber ver. Arı sokmalarında önce görüyorsam arının iğnesini çıkarırım ve sokulan yerin üzerine soğuk uygularım. Ardından hemen sağlık kuruluşuna giderim.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Hadi kızım kahvaltıya gel.
Bugün yirmi üç Nisan anne. Hemen çıkıyorum ben.
Kızım akşam da bir şey yemedin. Bir iki lokma bir şey atıştırsaydın.
Törenlere yetişmem lazım anne. Kahvaltıya vaktim yok. Çocuklar, sakın sırayı bozmayın. Tülin, neyin var? İyi görünmüyorsun. Kahvaltı yaptın mı Tülin? Hayır. Kan şekerin düştü herhalde. Şu şekerleri ye bakalım. Şimdi çok iyiyim öğretmenim.
Bir şey yemeden okula gelirseniz kendinizi halsiz ve kötü hissedersiniz. Derslerinizde başarılı olamazsınız. Kendinizi Tülin gibi kötü ve halsiz hissederseniz hemen şekerli bir şey yemeli ya da içmelisiniz.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Hey ne güzel. Her yer bembeyaz. Hadi kartopu savaşına.
Bir tane de sana geliyor Tolga. İyi misin Tolga?
Of, oh, ayağım burkuldu galiba. Çok ağrıyor. Hareket ettiremiyorum.
Tülin burkulmuş olabilir. Bana hemen kaşkolunu ver ve yüz on ikiyi ara. Tolga, şimdi Tülin'in kaşkolu, kendi kaşkolum ve çantamdaki yedek hırka ile burkulan ayağını tespit edeceğim. Ayağımı hafifçe yukarı kaldırmam gerekiyordu. O yüzden çantamı koydum altına. Ambulans da geldi neyse ki. Eğer burkulmadan şüphelenirsek yaralıyı hareket ettirmeyiz. Hemen burkulan yeri tespit ederiz ve burkulan yeri yukarı kaldırırız. İlk yardım bilmek çok önemlidir. Siz de öğrenin.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.
Beraber matematik çalışmak çok daha zevkli. Size börek pişiriyorum çocuklar. Birazdan hazır olur. Of, çok sıkıldım. Hem de acıktım. Bakalım börek oldu mu? Aa, çay kaynıyor. Bakalım börek hazır mı? Ay, ay yandım. Of, oh, oh.
Ne oldu Tolga? İyi misin?
Tam da fırına bakıyordum. Kaynayan sudan kolum yandı.
Tülin, hemen anneni çağır.
Oh.
Merak etme, ben sana yardım edeceğim. Tazyiksiz soğuk su. Tolga'nın eli yandı.
Aa, bir bakayım. Hmm, yanan bölgeyi temiz bir bezle kapatalım. Hadi hemen hep birlikte acil servise gidiyoruz. Paltolarınızı giyin.
Yanan bölgeyi hemen tazyiksiz soğuk suya tutmalı ve bölgenin üzerini temiz bir bezle örtmeliyiz. Hemen en yakın acil servise gitmeliyiz. Sakın unutmayın, yanık üzerine hiçbir şey sürülmez.
İlk yardım öğrendiler, hayat kurtardılar. Siz de öğrenin. Türkiye Kızılay Derneği.